Herkese selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi videoyu şöyle girdim. 68 M paramız olmuş. Burada ne satılmış? Altın toplarımız satılmış. Gümüş okey kartlarımız satılmış. Onun haricinde cennetin gözü küpe, söz yüzüğü satılmış. Yani burada satılacak daha bir ton eşya var. Artı 7 cennet kolye. Bunlar 17-18 M ediyor. Bunlar satılacak. Yani çok güzel itemler satılmış. Bu parayı mantıklı kullanmam lazım. Çünkü uzun bir süre level kasmayı düşünmüyorum. Böyle para biriktirdikten sonra sağlam şekilde ilerlemek istiyorum. Ben bir CH1'e geçeyim. Oradan ticaret camı alalım. Bakalım kendimize güzel itemler alalım. BK'mızı alalım. Şunu da 18'de mi 19'da mı ne açmıştım. Onu düzenleyelim hemen. Dostlar şöyle 40 M artı 9 gümüş bilezik buldum. Gayet piyasa altından ama evet arkadaş oyunda değil galiba. O zaman şöyle bir şey yapalım. Küpe mi alsak? Ben bir beşgen fiyatlarına bakayım. Şöyle 21 21 8 kalkan diyelim. Artı 8 bir blok 35M'den başlıyor. Artı 8 ile artı 9 arasında kaç defans var? Yani ben bunu almayı yeğlerim yani artı 9 almaktan ama bunu mu alsak? Şimdi 20M'de fark var. O kadar gerek yok bence. Direkt düzünü alalım artı 8'in. Bunu alalım. Şimdi bir tane de miğfer bakacağım kendime. 8'den baksın. 8'i 23M, 9'u 30M. Şimdi yine arada uçurum var abi. 8M gibi bir fark var. Ben yine 8'ini almaktan yanayım. Ki diğer itemlere de artsın. Şöyle ben HP'li bir kolye bakayım kendime. Dostlar bunların fiyatları çok pahalı. Hiç gerek yok yani onları almaya. Ben o yüzden bilezik alacağım. Gümüş bileziğe bakalım. Şöyle, ya da gümüş bileziğden ziyade HP'li bir bilezik varsa yeşim taşı bilezik 15 büyü, 20 ölümsüzlük, 15 büyü. HP taraftarıyım yani. Bu levelde HP ihtiyacımız olacak. Bunlar fiyatları niye bu kadar yüksek ya? İnanılmaz pahalı ya. Artı 6'sı 15M. Şurada artı 6'sı 5M. Yani ben 5M'e alacağım yani bunu. Bunu alayım. Bir de zırh bakayım. 30M'lik bir zırh var mı acaba ya? Kırmızı karınca takımı artı 7 25M. Bunu alıp Efsun değiştirebiliriz. Kırık taşı var ama biraz yavaşlatacak bizi. Yani bunu almak mantıklı duruyor. Ben o yüzden bunu alacağım.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir giyelim itemlerimize. Bunlar daha satılacak. Şunları bir giyelim. Güzel, tatlı oldu bence. Dostlar benim sadece BK okuttuğum bir suram vardı. Onda 6 saatlik kişisel premium dükkan vardı. Yani şurada 3M'e aldanmayın. 3M'den sonrasını alacağım ben eğer para gelirse. Yani 3M bu çarda duracak. Kesinlikle para falan aktarma yok. Bu çarla zaten işimiz yok. 6 saat sonra zaten bu çarı görmeyeceksiniz. Sırf pazar kurmak için, çünkü bilgisayarım yavaş. Aşırı yavaş. Ondan dolayı pazarı kurayım ben, sonra geleyim. Şöyle göstereyim marketimi. Böyle kelepir fiyata, satılacak fiyatlara koydum. Hemen satılsın diye. Pazarı yerleştirelim buraya. 6 saatin sonunda bakalım neler satılmış, neler satılmamış. Şu sonbahar yelpazesine de artı basalım ya. Aradan çıksın bir yakalım. 3'te yanacak büyük ihtimal. Yanmadı. O zaman 5'te yanacak. Allah, o zaman 7'de yanacak. Bu taktik beyler. Ne oluyor la? Harbiden 7'de yandı lan. Şurada zehirli bulut buldum. 50k'ya alacağım. Oğlum adam millet 1'e alıyor lan. Hadi ya şu da ateşli ok al abi. Ateşli ok toplayacağım, şunu halledelim. M2 yapmam lazım. Zehirli bulut buldum mu affetmem bu arada. 1M'den aşağı yok oğlum zehirli bulut. Hah. 111k'ya bir zehirli bulut daha. Şurada bir ateşli ok daha. Yeter herhalde. Şu skill sıfırlamaya gidelim bakalım. Şöyle vermeye başladım. 14, 15, 16, 17 oldu mu? Güzel 17 ama şimdi sıkıntı şu. M2 olmazsa tekrardan. Yapacak bir şey yok. Tekrardan aynı işlemi tekrar yapalım. İkinci defa M1 yaptık. Okuyalım bakalım. Yine mi yandın lan? Tekrar. Hadi bakalım. Hele şükür M2 oldu, güzel. Şimdi teker teker hepsine vereceğim. Buna da verelim ya. Zehirli oka mı versem, kıvılcım vuruşuna mı versem? Kıvılcım vuruşuna verelim bence. Bunun BK'ları da ucuz zaten. Güzel bir skill, seviyorum ben bunu. Arkadaşlar şöyle ay zütünü tanesi 1M'den satıyorum arkadaşa. Para lazım beyler. Eyvallah kral. Arkadaşlar maymun zindanına geldim. Top eventi var. Bunu iyi bir şekilde uygulamam lazım ya. Yapmam lazım. Güzel para var beyler. O yüzden buraya geldim. Ben biraz burada farmlayayım. Farm sonucunu sizlere gösteririm. Dostlar şöyle göstereyim. 48 tane futbol topu, bir tane gümüş okey sandığı kastım. Ha şurada şunları da alalım lan. Abonoz atmış ya da. Al al al.
Abonozu al. Neyse kaç taneymiş? İyi iyi 20 tane. 48 tane futbol topu, bir tane gümüş okey sandı. 1,5 saatte falan yani 1 saat 1,5 saatte falan kastım ben bunları. Bir pazara yerleştirelim bunları. Ondan sonra bunlara da artı basalım. Şehre geldim abi. Bunları verelim. Gümüş okeyi, futbol topunu, fişeği de ver abi. Başka neyimiz var? Zehirli bulutları da ver. Kabul et bunu. Tamam. Bu arada bunlar dediğim gibi 90 level karaktere ait. Bunlarla kesinlikle işim yok. 2M 798K yine bu karaktere ait. Sadece BK okutmak amacıyla kasmıştım ben bunu. Şöyle pazarımıza bakarım. Şu an 11M 357K'lık bir satışımız var. Tertemiz. Alalım. 11M 357K'mızı verelim. Bunları da alalım. Pazarı tekrardan yerleştirdim abi. Şöyle göstermek istiyorum ama kasıyor. Çok kasıyor buraya. Şöyle tekrardan göstereyim. Tanesi futbol toplarının 450K'dan kurdum. Havai fişeklerin tanesi 750K'ya tekabül ediyor. Cennetin gözü kolye 16M. Gümüş okey 7M 766K. Şöyle göstereyim. Güzel fiyatlara kurdum. Hızlı satılacağını düşünüyorum böyle. Bu arada 11M 357K'mızı verelim karakterimize. 57. Tamam. 15.5M paramız oldu. Tertemiz abi. Demircimizin yanına geldik. Şunlara bir artı basalım. Bastık. Güzel, ilki geçti. Şöyle hayır, evet, hayır, evet. Temiz. İkincisi de geçti. Vurduk. 3'te geçti. Buna ne istiyordu? Sargı bezi artı. Buna basamayacağız aga. Bu kenarda dursun. Buna bak ne istiyordu? Akrep kıskacı. Hemen alıp geleyim ben. Şöyle şunları da alacağım abi. Aslan azı kalkan. Elimizde fazladan malzeme var. Basarız. Şahin'i de alalım. İki tane daha Şahin alsak mı acaba? Al abi, iki tane daha Şahin alalım. Biremden. Hadi bakalım. Al lan. Heh, tamam. Geldik kelin yanına. Bakalım. O zaman onu yaktıysan, gerçi bu da artı 6. Şu 7'lerden deneyelim. Onu yaktıysan bunu geçireceksin. Bugün ya batacağız ya çıkacağız. Vurduk. Güzel. Güzel olur. Severiz. Tekrardan artı 7 denedim. Güzel geçti.
Vurduk. Yandı. Yandıysan bu sefer aslan ağzını vuralım. Şöyle hayır hayır hayır. Evet dedik. Güzel. Severiz. Severiz. 2 tane artı 8'imiz oldu. 2 tane artı 7. Hadi vuralım tekrardan bunu bakalım. Vurdum. Geçti. Güzel. Seni vuralım bir de. Hayır. Evet dedik. Yaktı. O zaman bir tanesini geçirecek. Şurada bir tane efsun olanı var. Hadi bakalım. Ne diyorsun buna? Vurduk. Bastık. Çok tatlı abi. 3 tane artı 8'imiz oldu bu arada. Lanet kitabına para yetmiyor bu arada. Neyse bunu bir zaman sonra basarız. Şuna deneyelim. Bu da geçerse çok tatlı olur bu arada. 4 tane 9'a item deneriz. Para yok. Lanet kitabını alamıyorum. Vurduk. Yandı. Neyse 3 tane artı 8'imiz var. Bunların bir tanesi 9'a geçerse fitler yani. Ne kadar harcadık? Fitlemez, bayağı 10M falan harcadım. Şu an elde 3 tane artı 8 var. Güzel para aslında. Yine kar ettim de. Tabii bunu 9 yapmadan bırakmam abi. Dostlar şöyle cennet damarı buldum. Bunu kazmaya başlayayım. Ben yine 1 saat, 1,5 saat farmladıktan sonra tekrardan kayda geleyim. Güzel şeyler başarabileceğime inanıyorum. Hadi bakalım. Dostlar şöyle gösterecek olursam yaklaşık tahmini bir 2 saat falan farmladım. Şu anda şimdi elmas damara çıktı. Gördüğünüz gibi elmaslar, bu bakırları birinci köye giderken birinci köye gitmiştim. Orada bakırla gümüş cevherleri karşıma çıktı. Orada kazdım. Şöyle 400 tane gümüş, 400 tane ametist. Bunların aslında videoyu bitirmiştim. Bu cevher kazma olayında. Tekrardan yeni çıkınca tekrardan başladım. Arkadaşlardan rica etmiştim. 15-20 tane sağ olsunlar vermişlerdi. Ve bende öyle bir tik var. Ya tam o sırada tekrardan elmas damarı çıktı. Bunu kırdıktan sonra ikinci köye geçeyim. Oradan artı 1 artı 2 taşlar aldıktan sonra bunları çevirmeye başlarız abi. İlk metni buldum. Kıskançlık metni. Bu metnin sonunda kayda gireyim. Ondan sonrakilerde girmeyeceğim. Güzel kesiyoruz bu arada. Vallahi hiç demeç falan atamıyorlar. Can inmiyor. Güzel, temiz. Metin kırılmak üzere. Evet, bir tane taşımız var. Güzel. BK'mız neymiş? Şiddet vuruş. Gayet tatlı BK. Devam edelim. Toplamda 45 dakika falan oldu. Şu kadar kasabildim. Bakalım 5, 8 tane taş, 8 tane BK. Fazlayı BK yok. Şöyle büyülü zırh BK'mız var güzel olarak. Güçlü vuruş sayılabilir. Bir de şiddetli vuruş var. Temiz, bereket versin. 8 tane. Şu sıralar gerçekten çok yoğun olduğu için metin bulamıyorum. Ben bunun elimdekilerle şu cennetin gözyaşlarını bir dönüştürmeye çalışayım. Şöyle elmasçı dayıya geldim bakalım. Arındırma ilk yandı. Hadi bakalım. İkincisi geçti.
Sen geçecek misin? Sen de yandın. Sen de yandın. Gayet güzel. Şöyle bakalım. Geçirecek misin? Güzel. İlki geçti. Güzel. 2 de geçti. Şaşırtıyorsun. 3 geçecek mi? 3 de geçti. Gayet güzel bu arada. 4 geçiyor mu? 4 geçti mi? 4 de geçti. Gayet tatlı oldu. 4'te 4 yaptık. Şimdi bakırla gümüş cevhercisi var mıdır acaba? Hiç sanmıyorum. Aa, varmış burada gümüşçü. Güzel. Bunu çevirelim bakalım. İlki yaktı. Gayet tatlı. Bekliyorduk bunu. İkincisi geçti. 3. 3'te geçti. Son olarak sen geçiyor musun? Sen de yakıyorsun. Bakalım. Şöyle. Totalde 5 desek 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 emlik bir cevher elde etmişiz. Güzel mi? Bence fena da değil aslında. 4.5 M falan da bu ne lan? Bu ne yapıyor oğlum? Beyler. Kafasındakine bak. Şunu ben bir keseceğim. Buna lan. Ne yapıyor oğlum o? Hileye bak. Adamdaki rahatlığa bak. Aa işte agresif oldum. Neyse. Adamdaki rahatlığa bak ya. Şunları ben bir pazara koyayım. Dostlar geçmeden şunu bir yakmak istiyorum. Aha yaktık lan harbiden. Tekte yaktık oğlum. Dostlar çok kastığı için pazar çarına giremedim. Şöyle göstereyim yine. Bunları 10M desek 10, 20, şöyle 30M. Şunlardan 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Şöyle totalde bir 65. Şunları da sayarsak 70M gibi bir paramız oldu bugün için. Valla güzel bir kar. Valla güzel bir para. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın büyük ihtimal Jinhe'ye görevi yapacağım. 5-6 tane çar kasacağım 25'e. Onlarla uğraşırım büyük ihtimal. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atın, bir de abone olun. Eyvallah.